Bu dünya düzenini biz kurgulamadık. Kurgulamadığımız bu dünya düzeninin boşluklarını veya dezavantajlarını biz planlamaya kalkıyoruz. Onun için işin altından bir türlü kalkamıyoruz. Bu dünya, bugünkü dünya algısı, bugünkü dünyanın gidişatı, Hristiyan gidişatı, Hristiyan algısı, teorileri, dünya görüşü, tam Hristiyan da denmez tabii, tartışılabilir ama Batılılar özellikle Avrupalıların dünya formatı olduğu için bugün içinde yaşadığımız medeniyet, onların efendim kurgusu diye söylüyorum. Biz onlara yetişmeye çalışıyoruz. Ha, şunu tekrar ifade etmem gerekiyor. Evet, son zamanlarda biz ipin ucunu kaybettik. İslam dünyası olarak kastediyorum. Hayatın ipinin ucunu kaybettik. Tekrar bunu yakalayıp dönebilir miyiz? Bilemiyorum ama Üstad Hazretleri bu konuda işaretleri var. İşaret ediyor. Efendim, Batı'yı bu manada yargılıyor. Ben onlara da girmek istemiyorum. Şimdi bir ayeti kerimeye işaret etmek istiyorum. O ayette şu. Fıtratla ilgili bir ayet. Rum suresinin 30. ayeti. Fıtratallahi elleti fataran nâse aleyhâ la tebdile li halgillahi. Ayet bu. Allah'ın fıtratı ki Allah onu yaratmıştır. Bunda bir değişiklik, Allah'ın yarattığında bir değişme, bir değişiklik olmaz. Bunun üzerinden tabii ben Meryem suresinin ilk ayetlerine dönmek istiyorum. Onlar üzerinden konuşacağım. Yani fıtrat meselesini gündeme getirmemizin sebebi şu. Cenab-ı Hak insanı Anne karnından başlamak suretiyle bir fıtrat, bir süreç olarak mezara girinceye kadar bunu üç kademede ele almamız lazım. Bir, çocukluk dönemi, iki, gençlik dönemi, üç, yaşlılık dönemi olarak. Bu üç dönem insanlığın Allah ömür verdiği nispetinde yaşayacağı dönemler. Maalesef biz bu üç dönemle ilgili bol sermayemiz olduğu halde bilimsel birikim olarak bunları söylüyorum. Bunları işleyerek güncelleştiremedik. Ne işte son zamanlarda çocuk terbiyesiyle ilgili rahmetli İbrahim Canan Hoca bizim hocamızdı Erzurum'da. O önemli ölçüde bu konuda katkılar yaptı, eserler yazdı. Ondan sonra önemli ölçüde bu konuya dikkat edildi. Arkasından gençler ve ondan sonra da yaşlılık meselesi maalesef bizim gündemimizde olması gerektiği gibi bulunmamakta. Bu bizim eksiğimiz. Ama kaynaklarımıza baktığımızda bu eksiklik yok. Yani sermayemiz kaynak açısından çok fazla. Ancak bakış açımız, kaynaklarımızda mevcut olan sermayeyi işlemek, değerlendirmek ve onu güncelleştirme açısından çok zayıfız. Ve dolayısıyla biz mutlaka ve mutlaka kendi gözlüklerimizi takarak, kendi inancımızdan destek alarak, kendi tarihsel sermayemizden güç alarak çocukluk meselesine de, gençlik meselesine de, yaşlılık meselesine de tekrar yeni bakışlar getirmek zorundayız. Burada yine kışkırtıcı bir ifade kullanacağım. Müslümanlık ve Müslümanlar Hristiyan dünyanın kurguladığı fasit bir medeniyetin kuyruğu olamazlar. Onun için tekrar kendi kaynaklarına dönerek kendi düzenlerini, kendi anlayışlarını, kendi tefekkürlerini, kendi ufuklarını inşa etmeleri gerekir. Bu şu anlama gelmiyor. Sevgili Aydın çok güzel şeyler söyledi. Biz kendi alanımızda, kendi kurumlarımızı inşa ederek dünyaya örnek olacağız. Bu noktada da dünya ile işbirliği yapacağız.
Ama lokomotif, motor, öncü bizim olmamız gerekir. Yoksa başkalarının arkasına takılarak onların efendim güdük, kısır, efendim bencil bir takım programlarına tabi olamayız. Müslümanlığın en önemli taraflarından birisi de budur. Müslümanlığın kendine göre efendim tabirleri vardır, kendine göre bakışı vardır, kendine göre ufku vardır, kendine göre bir dünyası, kendine göre bir ahiret anlayışı vardır. Bunun en güzel örneği de Rabbena duasıdır. Ki bir ayettir Bakara suresinde. O Rabbena duasının veya ayetinin çerçevesinde, ölçüleri çerçevesinde biz yeniden en güzel dünyayı inşa edebiliriz. Bunları ifade ettikten sonra sevgili Özgür Hoca, benim kaç saatim var? Yani kaç dakika bana zaman verdiniz, onu bilmem lazım. Kaç dakikamız var? Sesiniz bana gel.
Hocam ilk tur için 3-4 dakikanız var. İkinci turda da 5 dakikanız var. Şu anda 3-4 dakikanız daha var.
Efendim? İyi, tamam.
İkinci turda da 5 dakikanız daha var.
O zaman ben tamam toparlıyorum konuyu, toparlıyorum tekrar.
Tamam hocam.
Şimdi yaşlılık konusuna gelince, yaşlılık konusunun Kur'an-ı Kerim'deki modeli Zekeriya Peygamber'dir aleyhisselam. Zekeriya aleyhisselamı Ali İmran suresinde görüyoruz ve özellikle de Meryem suresinin ilk 10-14 ayetinde Zekeriya aleyhisselam geçiyor. Ve eğer yaşlı örneği arıyorsak peygamberlerden Zekeriya aleyhisselam'dır. Şimdi ben Zekeriya aleyhisselam'ın ayetler, yani Meryem suresinde Zekeriya aleyhisselam'ı ilgilendiren ayetleri özetlemek suretiyle konumu toparlamak istiyorum.
Evet hocam.
Ve bu 26. lemanın başında da var. Zikru rahmeti rabbike abdehu Zekeriya. Devam ediyor. Zikru rahmeti rabbike abdehu Zekeriya. Zekeriya kulu, onun kulu Zekeriya aleyhisselamın Rahmetini hatırlamak gerekir. O Zekeriya Aleyhisselam'ı ifade ediyor. Diyor ki İznâdâ rabbahu nidâen hafiyye. Burada çok güzel bir dua örneği var. Ben o konuya girmeyeceğim. Zekeriya Aleyhisselam içtenlikle Rabbine nida etti, dua etti. Ve dedi ki Gâle Rabbi inni vehenel azmu minni ve işte'alel re'su şeybe. Ey Rabbim, kemiklerim yaşlandı, gevşedi ve başım aklaştı, beyazlaştı iyice. وَلَمْ اَكُنْ بِدُعَائِكَ Rabbi şakiyye. Ey Rabbim, burası da çok ilginç. Gerçekten tam efendim kalpten vuruyor ayeti kerime. Sana olan dualarımda hiçbir zaman geri dönmedim. Bir peygamber içtenliği var burada. Fakat buraya kadar bu ilk dört ayet, birinci ayet huruf mukatta, onu geçelim. Üç ayet gerçekten Zekeriya Aleyhisselam'ın bir peygamber içtenliğini ifade etme açısından fevkalade muciz. Fakat ve inni khiftul mevaliye min verai ve kânet imraeti akran diye devam ediyor ayet-i kerime. Ben korkuyorum. Mevaliye, geride kalanlardan korkuyorum. Geride kalanlar, burası özellikle bizim için de çok önemli bir ufuk. Benim eşim, hanımım kısır, o çocuk yapamıyor. Ve ben geriye hayırlı bir evlat bırakamamaktan korkuyorum. Fehebli min ledünke veliyyen. Bana katından veli, benim inancıma, dinime ve benim değerlerime, benim mirasıma sahip çıkacak birini ikram etsen diye içten içe dua ediyor. Zekeriya Aleyhisselam'ı tarihe oturtma açısından da bir iki cümle söylemek isterim. Zekeriya Aleyhisselam İsa Aleyhisselam'dan önce İsa Aleyhisselam ile Yahya Aleyhisselam arasında, ki bunlar kuzendirler ikisi, Zekeriya Aleyhisselam da Yahya Aleyhisselam'ın babası. Maalesef Yahya Aleyhisselam da Zekeriya Aleyhisselam da o zamanki Roma fitnesinin mağdurları olarak, maktulleri olarak Rabbimize intikal etmişler. Aşağı yukarı yani bundan 2000 yıl önce yaklaşık olarak bu hadiseler meydana geliyor. Ve Zekeriya Aleyhisselam geride bıraktığı neslinden umudunu kestiği için Ya Rabbi bana davama sahip çıkacak, dinime sahip çıkacak, kültürüme sahip çıkacak ve manevi değerlere sahip çıkacak mirasçılar hibe etmesi için Cenab-ı Hakk'a duada bulunuyor. Evet. Ve bu diyor, burası çok ilginç. Yerithuni, bana miras olsun. Yani benim yüklendiğim kutsal emaneti arkamda bıraktığım neslim de yüklensin. Ve yerithü min âli Yakube, ve Yakup ailesinin, ki bu Yahudi ailesi, Yahudi soyu olma anlamına geliyor. Onun mirasını da üstlensinler. Onları da, onların mirasını da sahiplensinler. Dolayısıyla evlatlarımızın sadece kendi mirasımızı, yani kişisel mirası değil, toplumsal mirasa da sahip çıkarak onu da bizden sonraki nesillere aktarmaları bu ayet-i kerimeden görev olarak anlaşılıyor. Ve devam ediyor ayet-i kerime. Cenab-ı Hak buyuruyor ki, ey Zekeriya, biz size bir gulam, bir çocuk müjdeliyoruz. Onun ismi Yahya olacak. O bundan önce bu isimle isimlendirilmemişti diyor. Şimdi bundan sonra da devam ediyor. Zamanım çok olmadığını düşünerek toparlamak istiyorum. Zekeriya Aleyhisselam'ın Ali İmran suresindeki ayetlerle buradaki ayetleri toparladığımızda Beni İsrail'in, şunu da ifade etmek gerekir. Yahudilikte biliyorsunuz bir mabet meselesi vardır. Mabet olmadan egemenlik olmaz. Bu mabedi bugünkü Kudüs'teki Mescid-i Aksa ile karıştırıyorlar. Hayır, Mescid-i Aksa İslami bir kavramdır. Kur'ani bir kavramdır. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın efendim hadislerinde de kaynağı olan bir kavramdır. O mabetle ilgisi yok. İşte bir duvarı kalmış orada, Romalılar yıkmışlar. Romalılar yıktıktan sonra Babil sürgününden dönünce Zekeriya Aleyhisselam o mabette görev almış. Mabet bugünkü cami anlamında değil. Çünkü mabet başka, mabet kavramının içi başka, cami kavramının içi başka. Bunları birbiriyle karıştırmamak lazım. Biri Yahudilikte bir kurum, diğeri İslam'da bir kurum. Biri Yahudi kurumu, biri Müslümanlık kurumu. Ve burada ibadet ediyor. İbadet görevi, mabedin görevi Zekeriya Aleyhisselam'a veriliyor. Ve Zekeriya Aleyhisselam orada iken işte baldızının kızı Hazreti Meryem dünyaya geliyor. Onun bakımını üzerine alıyor vesaire. Yani özet olarak şunu demek istiyoruz. Zekeriya Aleyhisselam'ın o bir peygamber olması münasebetiyle, Kur'ani bir peygamber olması münasebetiyle bizim için çok önemli bir değer ve yaşlılar konusunda da çok güzel bir örnek. Hiç durmadan aktif bir şekilde mabette görevine devam etmiş ve Allah'ın emirlerini yerine getirmiş. Yaşlılarımız için de inşallah bir örnek olarak Zekeriya Aleyhisselam önümüzde durmaktadır. İnşallah onun efendim bırakmış olduğu mirastan biz güzel bir şekilde istifade ederiz.
Bilindiği gibi dünyada yaşlı nüfus giderek artmaktadır. Ülkemizde 2019 TÜİK verilerine göre doğuştan beklenen yaşam süresi 78 yıl olarak hesaplandı. Risale Akademi hızla artan yaşlı nüfusa dikkatleri çekmek, onlara karşı görev ve sorumluluklarını yerine getirmek, yaşlıları anlamak, bireyselleşen dünyada yalnızlaşan yaşlıların problemlerine biyopsikososyal bakış açısıyla yeni çözüm önerileri getirmek ve bu alanda çalışan bütün paydaşlara katkı sağlamayı sosyal sorumluluğun bir ödevi olarak görmektedir. İhtiyarlar Risalesi, Bediüzzaman Said Nursi'nin 1934'te Isparta'da telif ettiği 26 ricadan yani ümitten oluşan bir eserdir. Ve Hastalar Risalesi gibi İhtiyarlar Risalesi de spesifik olarak ihtiyarlanma olgusu üzerinden yaşlanan, yaşlanmakta olan ve yaşlanacak olan insanlara yaşlanmanın güzelliklerini gösteren müstesna bir eserdir.
Evet, Said Nursi'nin sahici bir hatıra ile deneyimlerini kaleme aldığı bu eser adına bakıldığında ihtiyarlarla paylaşılan bir ders gibi gözükse de aslında satır aralarında bir o kadar da gençler için de mesajlar barındırıyor. Evet.
Hayat ile tecrübenin kopmaması gerekir. Türkiye'de maalesef bu emeklilik meselesi bütünüyle tecrübenin çöplüğe atılması gibi bir şey. Tüm kurumlardan emekli olan insanlar kenara bırakılıyor. Adeta efendim tekerlekten çıkarılmış <laughs> lastik gibi ve orada çürümeye terk ediliyor. Yapılacak şeylerden birisi emekli olan insanların bir şekilde tekrar topluma kazandırılması.
Çok teşekkür ediyoruz.
Toplumun değişik alanlarında kazandırılması gerekiyor. Efendim bu şeyde de bizim alanda da ilahiyat alanında da aynı şey geçerli. Emekli olan bir profesör evinde efendim kapanıyor, mahkum oluyor, kendi başına yaşamaya devam ediyor. İşte onu sevenler bir gelir gider selam verirlerse veriyorlar. Halbuki benim gördüğüm kadarıyla Batı ülkelerinde ilim adamlarının aktiviteleri devam ediyor. Biz de bunu bir şekilde devam ettirmemiz lazım.
Evet hocam.
Yani hiç kimseyi evinde çürümeye, efendim bozulmaya veyahut da terk edilmeye mahkum etmememiz gerekiyor. Bunun da efendim kurallarını, kurumlarını oluşturmamız gerekir.
Son mesajınızı alabilir miyim hocam? Son mesajınızı alabilir miyim?
Evet, böylece son cümleyi ben söylüyorum.
Son mesajınız?
İnşallah bu çalışmalar, bu tefekkür ve tezekkürler devam eder.
İnşallah.
Büyüklerimiz de duyarlar. Dolayısıyla tecrübenin de çöplüğe atılmayacağı alanlar oluşturulur ve böylece ülkemiz efendim tecrübeyi tekrar göz önüne alarak değerlendirir diye ifade ediyorum. Ve herkese iyi akşamlar diliyorum.